Herkese selamlar. Ben Enes. Bugün sizlere Ekrem İmamoğlu'na neden soruşturma açıldığı ve diplomasının neden iptal edildiğine dair hukuki sürecin ne olduğunu anlatacağım. Öncelikle Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının neden iptal olduğuna değinmek gerekirse, İstanbul Üniversitesi Yönetim Kurulu'nda bir toplantı gerçekleşti. Bu toplantıda Yükseköğretim Kurulu'nun hazırladığı rapor uyarınca yeni bir rapor daha hazırlandı ve bu rapor uyarınca bir karar alındı. Alınan bu kararda Girne Amerikan Üniversitesi'nden yatay geçişle İstanbul İşletme Fakültesi'ne gelen bazı öğrencilerin diplomaları iptal edildi. Bu öğrenciler arasında da sizin de bildiğiniz üzere Ekrem İmamoğlu var. Usulsüz yatay geçiş yapılan öğrencilerin gerekçeleri ise yokluk ve açık hataydı. Alınan bu idare kararı aslında Yükseköğretim Kurulu'nun 1991 yılında yayınladığı karara dayanıyor. Şu an ekranlarda gördüğünüz bu karar Kıbrıs Girne Amerikan Üniversitesi'nin YÖK tarafından tanınmadığına ilişkin yürütme kurulu kararı. Bu kararda İmamoğlu'nun da yatay geçişi tam bu dönemlere denk gelmekte. Yatay geçiş yaptığı dönemde Ekrem İmamoğlu İstanbul Üniversitesi'nden önce Kıbrıs Girne Amerikan Üniversitesi'nde okumaktaydı. Ve buradan İstanbul İşletme'ye geçiş yaptı. Fakat o dönemde YÖK bu üniversiteyi tanımıyordu. Bu nedenle İstanbul Üniversitesi'nin idari kararında bu geçişin yok hükmünde olduğuna karar verildi. Peki yokluk ve açık hata hukuki olarak ne anlama geliyor? Yokluk hukuk aleminde hiçlik manasına gelmekte. İşlem yapıldığından itibaren hukuk alemine herhangi bir sonuç ifade etmemekte. Bu nedenle yok hükmünde bir işlem, işlemin yapıldığından beri hükümsüz hale gelmesine sebep oluyor. Yokluğa bir örnek vermek gerekirse, Türk hukukunda evlenebilmek için belli başlı şartlar vardır. Bu şartlardan birisi de evliliğin nikah memuru önünde yapılması. Örnek vermek gerekirse, evlenmek isteyen iki kişi nikahını memur önünde yapmaz ise bu hukuk dünyasına yok hükmünde geçmekte. İstanbul Üniversitesi'nin idari kararına göre Ekrem İmamoğlu'nun diploması baştan itibaren hükümsüz. Bu kararın hukuka uygun olup olmadığının tartışmasını burada yapmayacağız. Fakat İstanbul Üniversitesi böyle bir karar verse de bunun hukuki sonuçları hemen doğmuyor. Verilen idari kararın 60 günlük bir itiraz süresi var. Bu itiraz süresi dolduğunda karar kesinleşiyor. Bu süre içerisinde itiraz edilmesi durumunda dava İstanbul İdare Mahkemesi'nde görülecek. İstanbul İdare Mahkemesi'nde açılacak olan bu itiraz davası tabii ki de tek bir davayla da kesinleşmiş olmuyor. Bunun istinafı da var. Bir üst mahkemeye gidecek, oradan da eğer istenilemediği düşünülüyorsa dosya Danıştay'a gidecek. Danıştay'da yetkili mahkeme 8. Danıştay Mahkemesi olacak.
Özetle İstanbul Üniversitesi'nin verdiği bu karar şu an için kesin değil. Daha önümüzde bu kararın kesinleşmesi için uzunca bir zaman var. Haliyle İstanbul Üniversitesi tarafından verilen bu diploma iptal kararının kesinleşmesini beklemek uzunca bir zaman alacak. Hadi şimdi gelin Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla ilgili hukuki sürece bir göz atalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik başlatılan soruşturma kapsamında aralarında Ekrem İmamoğlu'nun da bulunduğu 106 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Şüpheliler eş zamanlı olarak gözaltına alındı. Öte yandan Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu evinde yapılan arama sonrasında polisler eşliğinde İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Soruşturmalardan ilki belediye iştiraklerinde usulsüz ihaleler, ihaleye fesat karıştırma, nitelikli dolandırıcılık, kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirme, rüşvet eylemini örgütlü bir şekilde işleme gibi iddialarla ilgili. Bu soruşturma kapsamında Ekrem İmamoğlu dahil 100 kişi gözaltına alındı. Başsavcılıkça yapılan diğer bir açıklamaysa CHP içerisinde para sayma görüntülerinin bu soruşturmaya ön ayak oldu. Bildiğiniz üzere Ekrem İmamoğlu'na yalnızca bir soruşturma yapılmadı. İkinci soruşturmaysa 31 Mart genel seçiminde kent uzlaşısı kapsamında yapılan terör soruşturması. Bu soruşturma kapsamında Ekrem İmamoğlu dahil 7 kişi için gözaltı kararı verildi. DEM Parti'nin 31 Mart 2024 seçimlerinde gündeme getirdiği bir yerel seçim stratejisi olan kent uzlaşısı, kentin tüm dinamiklerinin üzerinde uzlaştığı adaylarla seçimlere katılmayı ifade ediyor. Yani özetle sizin de bildiğiniz üzere DEM Parti ile CHP'nin ortak adaylar çıkartması. Bu strateji çerçevesinde DEM Parti batıdaki bazı illerde aday çıkartmayarak burada CHP'nin adayını destekledi. Başsavcılık ise bu faaliyetlerin terör örgütü PKK'nın metropollerdeki faaliyetlerini ve etkinliğini arttırma amacı taşıdığını iddia etti. Ekrem İmamoğlu için başlatılan bu iki soruşturma kararı sonucunda altına alındı. Peki gözaltı kararı hukuki olarak nedir? Ne ifade ediyor? Hadi birlikte bakalım. Gözaltı kararını incelemeden önce gelin birlikte Cumhuriyet Savcısının görevlerine bir bakalım. Cumhuriyet Savcısı hukuk sistemimizde suçları soruşturmakla ve kovuşturmakla yükümlü yargı mensubu. Ceza hukukunda süreç soruşturma, akabinde kovuşturmayla devam ediyor. Yani yargılama faaliyeti ikiye ayrılıyor. Ekrem İmamoğlu'nun dosyasında şu anlık soruşturma aşamasında. Peki bu soruşturma aşamasında neler yapılıyor? Suç ihbarı veya suçun oluştuğunu gören Cumhuriyet Savcısı gerçeği araştırmakla yükümlü. Yapılan soruşturmada suçun işlendiğine dair kuvvetli bir delil bulunması halinde ise kovuşturma aşamasına geçilerek mahkemede yargılamaya devam ediliyor. Yani özetle soruşturma aşaması suçun işlenip işlenilmediğine bakmıyor. Suçu işlediği izlenimi var mı? Buna bakıyor. Soruşturma aşamasından sonra da kovuşturma aşamasına geçilerek bizim bildiğimiz mahkemelerde ceza davası görülüyor. Yani somut gerçek gün yüzüne çıkartılıyor. Gözaltı kararı Pek çok kişi tarafından tutuklamayla karıştırılan bir karar. Fakat gözaltı kararı yalnızca soruşturma aşamasında alınabilir. Hakkında soruşturma başlatılan ve yakalanan kişi Cumhuriyet Savcısı tarafından serbest bırakılmazsa soruşturmanın tamamlanması için gözaltına alınmasına karar verilebiliyor. Gözaltı süresi tek kişilik suçlarda 24 saati geçemiyor. Fakat toplu işlenen suçlarda 4 güne kadar uzayabiliyor. Ekrem İmamoğlu henüz bugün tutuklandığı için 4 güne kadar gözaltı süresi uzayabilir. Fakat bu 4 günden sonra artık bu gözaltının hukukiliği ortadan kalkıyor. Bu süreç sonundaysa ya şüpheli serbest bırakılabilir veyahut sulh ceza mahkemesine gönderilerek hakkında tutuklama kararı çıkabilir. Yani şu anlık Ekrem İmamoğlu için gözaltı süresini beklemekten başka bir çare görünmüyor. Gözaltı süresinin akabinde ya serbest kalacak ya tutuklanacak. Bu ise yargının kanaatinde. Peki Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal kararı ve gözaltı kararı hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle buluşun. İzlediğiniz için teşekkür eder, herkese keyifli günler dileriz.